Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Quram, hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Katarina oynuyoruz ve Katarina'da gördüğünüz gibi Top ikiye ulaştım arkadaşlar. Şu anda an itibariyle Katarina Top ikideyim. Siz de açıp kontrol edebilirsiniz.
Violence falls every.
Top iki demeyeyim, yoksa bire doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Ee, bir olma yolunda e, çok zor geliyor bana çünkü e, bu kadar çok zamanım yok. Gerçekten zorlanmaya başladım iyice. Ve şu an alerjim var, acayip bir alerjim var. O yüzden sesimden dolayı kusura bakmayın. Yani şu videoyu çekmek için bir saattir, en az bir saattir burnumu açmaya çalışıyorum ama yine de açılmadı. Olduğu kadar artık video çıkartmamız lazım çünkü bir yerde. Şu an kurbanın e, ikinci günündeyiz arkadaşlar. Kurban Bayramı'nın ikinci günündeyiz. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun diliyorum. Ee, gördüğünüz gibi Top ikideyiz. Çok güzel gözüküyor bu arada. Takımımızda başka efsanevi şey yok. Ee, bizim derecemizde insan yok. Hepsi komutan derecesinde. Efsanevi dereceyle oynuyoruz. Ee, bu arada rankta e, Grandmaster'ım şu an. Grandmaster'da saldım. E, iki üç gündür, belki dört gündür e, oynamıyorum. Öyle diyeyim. Zaten videolardan anlıyorsunuzdur. Böyle tek tük video gelmeye başladı. İyice zorlanmaya başladım yani bu durumda. Bir yandan da iş güç derken böyle oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. E, turnuvamız var. bir ve bir turnuvası yapmayı düşünüyorum. Normalde pazar günü yapacaktım. Yani yarın. Ama e, herkesin katılamayacağını düşündüm. Bayramlı şeyle, sebebiyle. O yüzden çarşamba günü yapacağız arkadaşlar.
You are on the mirrored side of the map.
Çarşamba günü tarihi net belirli değil.
The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Sadece Lonca'dan katılan, Lonca'da olanlarla yapacağız. Lonca'ya atacağım zaten tarihini. İşte Telegram grubuna atacağım. Bir eşleşme sistemi yapacağız. Ve bir ve bir turnuva yapacağız. Siz de şu anda loncamıza gelebilirsiniz.
Minions have spawned.
E, hala yer varken. E, yüz on kişilik yer var. yüz yedi kişi dolu ama e, o son çevrim içisi altı gün beş gün olan arkadaşları çıkarmayı düşünüyorum. Çünkü aktiflik bizim için daha önemli. Onun yerine aktif olanları alabiliriz. E, bu kadar arkadaşlar. Birinci olanı da kostüm vereceğiz. iki bin abonede yine aynı şekilde iki tane kostüm dağıtacağım. Bir loncadan, bir de e, normal YouTube yorumlarından seçeceğim yorumlardan olacak. Onu çekiliş yaparak seçeceğiz. Şöyle vuralım. Karşımızda Yone var. Yone eşleşmesi biliyorsunuz ki sıkıntı. Yone aldığı buff'tan sonra. Zaten buff almadan önce de Katarina'yı yeniyordu da buff alınca daha bir şey oldu. Ee, tabii ki safe oynayacağız biraz. Safe oynamazsak maçı kaybederiz. Ama o Yone'yi içinden geçeceğiz arkadaşlar.
Engage.
Sadece biraz zamana ihtiyacımız var. Biraz zaman kazanalım.
Bakın Yone de farkında ne kadar güçlü olduğunun. Yani her türlü takasta adam kat kat benden daha çok şey yapacak. Karlı çıkacak. O yüzden olabildiğince takasa girmemeye çalışacağım. Evet, şöyle bir bakıyorum. Henüz kill yok. Bot çok baskın oynuyor karşı taraf. Böyle bakın o kadar vuruyorum ama maalesef. Ama burada bu arada bakıyor. Güzel bir Q gelmedi. Şöyle bir çıkıyor gibi yapıyorum. Baitliyorum biraz ama belki gelir mi diye. Ama yok. Tamam, sıkıntı yok. Şu an gitmem çok kötü durum. Gitmezsem de kötü durum derken adam bize çok fena vurdu.
First blood.
Artık base almamız lazım. Bir de Yone'nin tutuşturu da var arkadaşlar. Evet. Çok acayip bir durum. Karşıda Nami var kanka tapta ve Morde'yi kesti. İlk kanı Nami aldı. O yüzden Watt yazdım yani. Siz top, o, siz atıyorum hangi lane'de oynuyorsunuz? Karşınızda bir adam Nami alsa ve sizi kesip ilk kanı alsa ne düşünürdünüz arkadaşlar? Yani ben çıldırırdım muhtemelen. Düşünsene ben katı oynuyorum, mid'e geliyor Nami alıyor ve ilk kanı alıyor adam benden. Burayı hemen şöyle. Arkadaşlar benim gibi alerjisi olan var mı ya? Bu arada alerjim var dedim ama ne olduğunu söylemedim. Şöyle bir çıkacağım buradan da yedik hasarı zaten. Arkadaşlar benim polen alerjim var. Mevsim alerjisi. Sizin de yani birçoğunuzun değil de aralarda vardır yani. Güneş alerjisi var. Ama her zaman olmuyor tabii.
Engage.
Dün bir köye gittim tabii, kurban birinci günü falan filan. İşte gidince böyle oluyor.
Middle turret is under attack.
Güzel bir dive geldi buraya.
You have slain an enemy.
Çok güzel. ikide iki benim.
Double kill.
Tamam, güzel oldu. ikide ikimi aldım.
You have slain an enemy.
Yani Amumu varsa bu şekilde dive atabilirsiniz.
Ally slain.
Ya da aynı şekilde Vi falan varsa da atabilirsiniz de Amumu ekstra. Tabii ölmesi pek hoş olmadı Amumu'nun. Ama yapacak bir şey yok. Biz ikide ikimizi aldık. Oyuna şöyle güzel bir şekilde başladık. Tabii çok fazla bir gold farkı yapmadı bu. Ama en azından bota gösterdik oyunda olduğumuzu. Artık o kadar şey yapamayacaklardır. Korkarak oynayacaklardır biraz daha. Kule altı dive yediler sonuçta. Arkadaşlar dediğim gibi <clears throat> işte polen alerjisi, güneş alerjisi, bir de toz alerjisi de var bunun içinde. Ee, köyde olan şey ise polen alerjisi tabii ki. İnanılmaz polen var, inanılmaz uçuşuyor yani, anlatamam sizlere. Ve durumu böyle oluyor. Dün oldu bakın.
On my way.
Dün gece hiç zaten nefes alamadım diyebilirim. Hala da uyandım, daha devam ediyor yani, öyle söyleyeyim sizlere.
Böyle geldim. Buna oynayabilir miyiz?
Ally slain.
Amumu'dan yine saçma bir Q geldi. Amumu Q atamıyor kanka. Sıkıntılı Q'ları. Dive atacağız ama çok geç kalmaya başladık. Hızlı atalım biraz. Tamam geldim ben de. Kanka.
Middle turret is under attack.
Lan çok kötü. Acayip yakalandık. Tamam.
You are on a killing spree.
Çıkmam lazım. E öldüm.
Shut down.
Öldüm abi.
Bottom turret is under attack.
Kuleyi gördünüz mü kanka? Saniyede iki defa hit vuruyor. İnanılmaz ya. Gerçekten bakın başka bir yere dive atsa kule böyle bekler. Hadi vurayım der.
Middle turret is under attack.
Bir tane atar böyle yavaş yavaş süzüle süzüle.
The Enchanted Ensemble and Mountain Dragon have spawned.
Bende olunca direkt kule altı direkt fokuslanıyor. Pat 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 vuruyor. Ve böyle ölüyoruz. Yone gerçekten hiç lane'den çıkmadan adam kastı kanka ya.
Attack the Enchanted Ensemble.
üç tane plate aldı. Öyle bir şey olabilir mi arkadaşlar?
On my way.
Ama tabii ki bu böyle devam etmez. Birazdan karşı takıma bela olacağız. Ebedi kürem bitti bu arada.
Danger. The enemy team has slain the Enchanted Ensemble.
Yone büyük ihtimal ilk item çıktı geldi derken try. Tamam bekleyeyim şöyle. Try'ı keseceğim bu arada.
Danger.
Bekliyorum. Tamam attım şöyle ultimi. Try kill'i bende kalsın.
You have slain an enemy.
Güzel. Devam ediyorum. Tamam sen de öleceksin kanka. Yapma be oğlum.
You have been slain.
Siz ne ara üç kişi geldiniz kanka buraya? Bot nereden geldin lan sen? Yani hiç beklemiyordum. <laughs> İnanılmaz. De, Nami'yi bir keseyim dedim ama adamlar kestirmedi arkadaşlar. Bir anda dört kişi çıktı karşıma, anlamadım. Evet. O Leona'yı kesecek misiniz yani? Nasıl bir ulti kanka o, neden?
Attack the dragon.
Amumu ne yapıyor? Oğlum Amumu alamayacak onu ha. Öldü.
Ally slain.
Öldü, üstüne Yone alıyor abi.
Perfect.
Gerçekten çok kötü bir başlangıç.
The enemy team has stolen the dragon.
Amumu yaptığı da saçma yani, ben öleyim. Direkt oraya başladı. Tabii bunlar tecrübe isteyen konular arkadaşlar.
Enemy team has summoned the Enchanted Ensemble in the mid lane.
Şöyle ben buna bir dalacağım. Ben bunu keserim. Şöyle yapsam çok güzel.
You have slain an enemy.
Yone'ye de devam edeceğim. Bakın Yone'ye bakın.
First turret destroyed.
Yone'ye bakın. Öyle olmuyor işte Yone'cim. Benim içimde Yuumi varken o başta vurduğu hasarı bana vuramadı. Nasıl kaçtı kule altına gördünüz. Evet. Mid biraz sıkıntılı. Gitmezsem ikinci şeyimiz de düşecek. Tavırımız da düşecek. Yani güzel roam atıyoruz etrafa ama e, kendi lane'imizi fazla iyi tutamadık bu maçta. Tabi ölme dolayısıyla arkadaşlar, ölmesem mesela kendi midimizi tutardım ama ölüyoruz maalesef.
Top turret is under attack.
Olsun. Yine her şeyin bir karşılığı var.
Bottom turret is under attack.
beş kill'imiz var gördüğünüz gibi. altı kill'in altısında da varım diyecektim. Orada Morde kill aldı. Bu arada Morde kill ne kadar basit aldı gördünüz mü? Adam direkt ultiyi aldı. İki tane vurdu, öldürdü. Nami ilk başta iyi gözükebilir ama ileriki oyunda hiçbir şey yapamayacak.
On my way.
Zaten ben birazdan gider onu direkt teklerim.
Ne oluyor kanka? Şöyle baka baka geliyorum. Bir anda haritadan bakıyorum, bir kendime bakıyorum. Bir haritadan şimdi dive atabiliriz. Şöyle bir Yone'ye girsem mi derken derken adam direkt bana oynadı. Zeri sattı kanka burayı.
Have slain an enemy.
Çok güzel. Hemen şuraya da atlayacağım. Tam ölmemeye çalışacağım. Güzel. Zeri'yi gördüğünüz gibi direkt canımı az görünce üstüme atladı. Ama benim de arkam doluydu.
Enemy turret destroyed.
Ona da geldim şöyle. Tamam. Öldüm kanka.
You have been slain.
Yapma be oğlum ya. Bizimkiler oynayacak bunlar abi. Canları çok az, oynayın be.
Enemy slain.
Tamam. Bakın Sivir'in zaten şeyi sekiyor. Adam pasifinden orada kill alacak zaten ya. Oyna kanka ya. Şu tıraya.
Ally slain.
Tamam artık gerçekten oynaman yok oğlum bunlar. Adam Ammu'yu kesiyor kanka. Takip etmeyi üstüne Sivir de öldü.
Enemy killing spree.
Yuumi de ölecek.
Shut down.
İnanılmaz kötü oynadılar yani orayı.
Enemy turret destroyed.
on kill var. altısı bizde. Bu maçı taşımak yine bizim görevimiz oldu arkadaşlar. Bu maç yine bizde. Şöyle atladım üstüne.
You have slain an enemy.
Sivir kendini çok akıllı zannediyor. Ee, hasarı çok var zannediyor. Bana karşı durabileceğini zannediyor falan filan ama öyle bir şey yok derken şöyle bir çıkayım ben hemen. Çok hızlı toplanıyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın Tıra'ya bak, Tıra'ya. Adam and içmiş kanka beni kesmek için. Hemen parçalanmış kraliçenin tacını çıkacağım. Sonra görüşeceğiz bunlarla. Böyle güzelce çıktık. Evet, Yone orada.
On my way.
Yone'ye bedava kule vermeyeceğiz tabii ki. Bir bakalım şöyle. Evet, Yone burada.
Enemy
Var mı? Amumu bir gelecek gibi haritadan ama o gelesiye kadar Yone gider muhtemelen. Bakın oradan dolanıyor. Ben burayı alacağım. Bakalım göndermezsek keseriz. Önümüze bir uç. Evet, base atmış zaten.
top turret is under attack.
Yapacak bir şey yok. Böyle itelim burayı. Amma buraları dönsün. Evet, Tra'ya şöyle ben vuracağım. Gördüğünüz gibi bayağı bir hasarım var. Evet, ultisini attı. Ne yapıyor lan bu? Morde aldı içine. Dışarı çıktığında ölecek.
Enemy slain.
Aynen. Zaten içeride öldü. Dışarı çıkamadı bile. Çok güzel. Ormanı bedavaya kaldı. Ama orman dönüyor bedava.
Ally slain.
Blue falan alsın. Anasını satayım. O nasıl oraya gitti ya?
Top turret is under attack.
Taşın diğer tarafında kaldı.
Ally slain.
Gideyim bir middeki wave'i alayım.
Turret lost.
Yonek gördüğünüz gibi diğer taraftan kule açıyor. Oraya da devam edecek mi? Etmeyecek muhtemelen.
Engage. On my way.
Ama bu da orada. Evet, Yone base'ini aldı. Bir daha portaldan geçti. Geliyor.
Leona görüşümüze takıldı. Yone mid'de. Ve bir görüş patlatalım. Adamlar ne yapıyor? Ejderi oynayacak mı? Tabii ki oynayacaklar abi. Biraz. Ama çok garip bir giriş. Burayı alabiliriz. Hadi oğlum. Hadi amumu. Hadi amumu.
Enemy slain.
Çok güzel. Girdik şu şekilde. Baya güzel burası.
Slain the dragon.
Süper oldu. Hepsini topladık. Baya iyi oldu be.
Double kill.
Onu da devam edeceğim.
Enemy slain.
Çok iyi abi.
Triple kill.
Ama tabii ki şöyle baktığımda mesela üçte üç orada ben attım aslında, değil mi?
Killing spree.
Tüm hasarı biz vuruyoruz. Zeri'de kaldı nasılsa üçte üç. Ben anlamadım abi. Yani tüm hasarı benim vurduğumu düşünüyorum. Zeri'nin tam tersine. Ama üçte üç Zeri'de kaldı. Çok güzel bir beleş bir üçte üç aldığımı düşünüyorum şu anda. Yani şurada en az benim on kilim olması lazım. Şu an şöyle geldim kanka Nami'ye. Öldün sen artık. Kanka oha!
You have been slain.
Oha nasıl ölmüyor? Bu Yuumi neden içinden çıktı? Yuumi neden içinden çıktı kanka? Ne, ne amaç ne yani? Nereye gidiyorsun kanka? Yani çıkmasa keserdim diye düşünüyorum.
Killing spree.
Çıkmasa da kesemeyebilirdim belki.
Shut down.
Bilmiyorum. Nami çok güzel oynadı yani orada. Adam hem ulti attı hem şeyini attı. O bubble'ını attı. Q'sunu. Üst üste oturdum yani. İki kere zıp zıp oldum. Zaten o arada kule de bize zıp zıp yaptı. Burası my bad oldu arkadaşlar. Gerçekten my bad oldu. Rabadon'un şapkasını da çıkamadım. Daha otuz beş gold'um var. Base'de bekleyemeyeceğim.
Bottom turret is under attack. Turret lost.
Burayı oynar mıyız kanka? Burası kalabalık ama. Böyle ben alayım şurayı. Yani şurada bir saçma fight Baron'un gitmesine sebep olabilir. Bak Zeri karşıya gitti. Adamlar şu an bir kişi eksik olduğunu biliyoruz. Adamların üstüne doğru oynayabiliriz. Rabadon'un şapkasını çıkacağım. Şöyle çıktım. Abi bak ben çıkınca fight oluyor. Anasını satayım. Herkes sakin sakin durur kanka. Ben çıkınca ama bu benim için daha iyi tabi. Herkesin şu an canı biraz daha az. Ve ben geliyorum abi. Yeni itemimde çıkmışım. Yani ufak bir bizimkilerin iki üç ölüşünde şöyle geldim Nami'ye. Gel bakayım Nami oğlum.
Attack Baron. You have slain an enemy.
Çok güzel. Senin flash'in yok tabi derken abi ben niye çıkamıyorum?
Attack Baron. Danger. You have been slain.
Minyonlar geride kaldı ya. Orada takıldım. Yani gerçekten şu maçta satışlarım, büyük satışlarım var. Tamam. Yone öldü. Öldü öldü. Yandı o.
Enemy slain.
Oğlum Yone ölmedi lan.
Abi ne oluyor?
Retreat from the enemy champion.
Alacaksınız, alacaksınız.
Retreat from Baron.
<laughs> Kanka çıkın oradan, çıkın.
Retreat from the enemy champion.
Alo. Bak Train full canı var. İleri geri yapıyor. Onun canı yok. Ne yapıyorsun kanka? Hala daha geliyorsun o canla.
Killing spree.
O güzel. Tamam, öleceksin ama ben geliyorum. Ben geliyorum. Amumu'yu kaybettik maalesef orada gördüğünüz gibi.
Shut down.
Bizimkiler de oynamaya çalışıyor ama canları çok az.
Shut down.
Sivir de düştü.
Enemy slain.
Ölmeyin oğlum, geldim lan. Oğlum ölmeyin lan. Morde de düşüyor arkadaşlar. Geldim lan, geldim lan. Tam şunu bir dodge.
Enemy killing spree.
Güzel. Gel bakalım oğlum buraya.
You have slain an enemy.
Tamam. Nami de öldü. Abi bunu yakalar mıyım? Şöyle. Tamam, yakaladım. Sen de öldün.
Double kill.
Çok güzel arkadaşlar. Yine en son biz topladık.
Shut down.
Ee, Leona nereye geliyorsun kanka? Gelirsen seni de keserim. Gel bakayım. Yok, gelmeyeceğim mi? Gel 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 gel. Tamam. Şöyle yaparsam çok güzel oldu bu. Leona'yı da kestim gördüğünüz gibi.
You are on a killing spree.
Buradan üç kill aldım.
Ace.
Dediğim gibi arkadaşlar, temizlemek bizim işimiz. Abi şu maskeyi bitirmem lazım. Minyonlar kaçmayın benden, buraya gelin. Ulan ya gelsene. Gelsene. Gel alsana. Oğlum heh, şükür be. Şükür Sivir'le buluştum anasını satayım. Base'e yürüyerek geldim resmen. Sırf bir maskeyi bitirmek için. Yazıklar olsun. Tamam. E, kötü oyunumuzu bu şekilde kapattığımızı düşünüyorum şu an. on bire beş oynuyoruz. Hemen şurayı alalım.
Engage.
Evet. Ammu onunla oynamamı istiyor. Ben de Ammu'yla oynayacağım tabii ki arkadaşlar. Neden oynamayayım? Benim işime gelir bu. Şöyle bir arkaya doğru atacağım totemi. Bekliyorum gördüğünüz gibi. Hasar vurmuyorum. Şöyle Yone'yi biraz... Ay Yone'yi demiş. Tray'ı biraz korkutalım.
Your team has slain the dragon.
Tamam. Aldık ejderi. Tray girdi ve sattı. Arka tarafa oynarsam mı ben de onunla beraber oynayacağım.
Attack Baron.
Evet. Baron'a doğru gidiyoruz. Tray da yok. Bedava bir baron olacak bizim için. Şunu bir korumak istiyorum şöyle. Tamam. Orada bir eksik düşmeyelim. Hep beraber barona gidelim abi güzelce. Dikkatinizi başka yere vermeyin. Ben kolluyorum şu anda. Bodyguardlık yapıyorum burada. Arka tarafa da oynayacağız ya. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir girdim. Tamam, çıkacağım. Hasar vurdum biraz, çıkacağım. Onlar korktu kanka, oyna sen. Oyna sen. Korktu onlar. Gelmeyecek. Gelemezler. Bakın bitti burası.
Ally slain.
Bitti burası oğlum. Aldık burayı. Çok güzel.
Your team has slain Baron Nashor.
Çok güzel. Canım az. Şöyle gireceğim oraya. Güzel. Aldım kilimi.
Double kill.
ikide iki almışım hem de.
You are unstoppable.
Bu da benim şey mantığı oldu.
Enemy slain.
E, demin sivri olan şey şimdi bize oldu. Sadece bir tane Q ve E attım. iki kill aldım.
Evet, durum bu. En yakın rakibimize iki K diff atmışız. Gerçekten güzeliz. Yani o kadar satışı şey yaptık. Kapatmayı başardık arkadaşlar. Ama midde en ufak saldırmayı geçerse ben de onunla beraber geçerim. Böyle vuralım bakalım. Tamam. <laughs> Biliyordum bunun olacağını abi. Adamlar hemen dört kişi oluyor kanka. Ee, üç kişi ölü. Ona rağmen direkt Sivir buraya geliyor derken bakalım şimdi arkadaşlar Zeri'ye ne olacak?
Retreat. Danger.
Şöyle bir pusu. Gel bakalım oğlum.
You're dominating.
Çok güzel oğlum. Yat aşağı. Gördüğünüz gibi adamı mahvettik.
Enemy turret destroyed.
Öyle mide gelmeyeceksin işte. Gidip orada orayı keseceksin. Yoksa kata pususuna. Şöyle burayı da aldık.
Enemy slain.
Süper. Tamam, Yone de satıyor. Canım bayağı azaldı ama şurada bir çıkacağım. Hemen Zhonya'mızı çıkacağım. Zhonya önemli abi. Böyle Yone'nin bir anda ultisine karşı basabiliriz Zhonya'mızı.
On my way.
Amumu gördüğünüz gibi kadimde.
Enemy turret destroyed.
Bizim takım full kadimde. Fry de gelmiyor.
Your team has slain the Elder Dragon.
Tamam, bedava kadim aldık. Kadimi bitirdik. Gayet güzel. Adamlar işte bir şey hesaba katmadı. O kadimi alan kata neler yapar. Şimdi şurada bir bekliyorum abi. Zeri ya da Nami. Aha, Nami geldi. Sen ölüsün kanka. Şöyle çok güzel.
You're godlike.
Direkt kestim Nami'yi gördüğünüz gibi. Ee, bu şekilde oynayacaksınız arkadaşlar suikastçıyı gördüğünüz gibi. Adam gelecek hemen. Bakın flash'ımı kullandım. Adam flash'ımı kullanınca zaten nereden geldiğimi anlayamadı. Evet, Leona burada. O da ölecek. O da ölecek.
You're legendary.
Şöyle tamam, onu da ben aldım. Şöyle onu da devam edeceğim.
Enemy slain.
Tamam, o da Morde'de kaldı. Bitiyor artık oyun. Zeri bir tanklar sonunda keserim ama evet. Şöyle Yone'yi de keser miyiz? Çok hızlı bozdu kendini.
Ally slain.
O da öldü.
Enemy slain.
Tamam abi, oyun bitti ya. Yone'yi gel bakalım oğlum Yone.
Enemy turret destroyed.
Gel bakalım oğlum. Yok. Tamam, Amumu zaten tutuyor, tutuyor onu.
Ally slain.
Ve maç bitti gördüğünüz gibi. Evet, victory. Zaferi aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Victory!
Güzel bir maçtı. Gerçekten çok zorlandım çekerken burnum yüzünden, boğazım yüzünden. <clears throat> Ama bir şekilde bitirdik şu maçı da. Artı üç yüz on sekiz aldık. Gayet güzel. Efsanevi ustalıkı artık atlayacağım. Atlayınca katıda biraz daha puan almaya başlayacağım. Ee, yani birinci adam bayağı atlamış burada. Burada atlaması da zor. Bir de zamanlar uymuyor bana. Öğlen iki ile akşam gece iki arası. Ve ben o saatte çok meşgul oluyorum. O yüzden uymuyor saatlere. Hasarımız bu şekilde kırk altı K vurmuşuz. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanala abone değilseniz kanala da abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.